Kitaplık Sohbetleri'nin 11. bölümüne hoş geldiniz. Hoş geldin Mine.
Hoş buldum.
Yeni bölümde yine güzel özel sorularımız var. Hızla başlıyorum. Yaz tatilinde yavaş yavaş sonuna geliyoruz biliyorsun. Yakında okullar açılacak. Sınıflar dolacak. Bu sebeple şimdi okullar açılıncaya kadar biraz daha konularımız bu yönde olabilir. Ben bu hafta biraz listeleri konuşmak istiyorum. Okuma listeleri malum çeşitli açılardan sorunlu bir uygulamayken zaten.
Hı hı.
Kültür sanat dünyamızda da son yıllarda bol bol listeler paylaşılır ve bunlar pazarlanır oldu.
Hı hı. Hı hı.
Öneride bulunmak, seçenekler sunmak bir tarafta ama bir de listeler var. Listeler oluşturmak. Sence bunlar neye yol açıyor? Listeler neye yol açıyor sence?
Hı hı. Sert bir şeyle başlayayım.
Hı hı.
Bence toplumun entelektüel seviyesiyle ilgili bir şey bu. Yani bütün dünyada tabii ki kitaplar söz konusu olduğu zaman çok okunanlar, çok satanlar, uzun satanlar, nasıl sattığı belli olmayanlar gibi çok çeşitli kategorilerde değerlendirmeler yapılabilir.
Hı hı.
Ama tematik ya da yazarlara göre ya da türlere, alt türlere göre bir takım seçkiler oluşturmak başka bir şey, listeler yaratmak, listeleri sıralamak başka bir şey. Ben kitapların, edebiyatın, şiirin, felsefenin birbiriyle yarıştırılamayacağını düşünen bir insanım. Dolayısıyla listeleme, sıralama, bunun tabii ki tam tersi bir uygulama. Dolayısıyla bana hep şaibeli geliyor. Bunun doğru tanımı sanıyorum şaibeli geliyor. Çok öznel, hazırlayan insanların kendi dünya görüşü ya da kendi kabulleri, kendi birikimi kadar sağlayabildiği bir şey. Mesela zaman zaman dikkatimi çeker, işte çocuk edebiyatında polisiye diye bir sıralama görürüm. Bana göre mesela çok önemli olan bir takım kitaplar o listede yoktur. O zaman zaten onun saygınlığı, inandırıcılığı, gerekliliği bir anda ortadan kalkar. Artık benim için hiçbir önemi yoktur o sıralamayı ya da o listeyi yapanların da ya da okuyacak olanların da nitelik kaybı yaşatıldığını düşünürüm doğallıkla. Okullarda da listeler var. Çocukların hangi kitapları o yıl okuyacağı, hatta tatillerde öneri kitap listeleri yapılıyor. Uzun yaz tatili ya da ara yarı yıl tatilinde. Bütün bunlarda da benim mesela her zaman çok düşündüren bir şey var. Çocukların, gençlerin en çok ihtiyacı olan şey çok nitelikli, çağdaş, çok sayıda edebiyat eserine zengin seçeneklerle ulaşabilmek. Yani bir çocuğun çok beğendiği, çok severek okuduğu bir kitabı bir başka çocuk aynı lezzetle okumayabilir. Bu çok olağan bir şeydir. Tıpkı biz yetişkinlerin yaptığı gibi. Ama tabii kısıtlı listeler her zaman ciddi sorunlar içerir. Bu özgür seçimler, özgür denemeler ve okuma yolculuklarını kişiselleştirme gibi temel ihtiyacı karşılayamayan pek çok sorun içerir. Eğitimcinin, ailenin, kütüphanecinin çocuğa ilgilendiği, merak ettiği herhangi bir konuda, temada, türde, alt türde çok sayıda zengin seçenek sunabilmesi asıl olmalıdır. Listeler her zaman kısıtlı işler. Bunu bilerek de belki eğitimcilere sıklıkla önerdiğim bir şeyle bitireyim. Listelerinizi genişletmekten, değiştirmekten, özelleştirmekten çekinmeyin derim hep. Korkmayın. Çağdaş edebiyatı izleyebildiğimiz, takip edebildiğimiz sürece bu şansımız hep var. Bu bence çok önemli bir ayraç. Onun için başlarken dedim ki entelektüel düzeyimizle ilgili toplumun genel eğilimi daha çok araştırmak, daha çok okumak, daha farklı lezzetler aramak üzerine işlerse zaten listelerde büyük bir evrim geçirebilir diye düşünüyorum.
Kesinlikle senin bu son ifadelerindeki o listeleri özelleştirmek ifadesinin altını çizmek istiyorum. Umarım herkes kendine özel listelerini yapar. İlla bir liste olacaksa diyelim ve daha önce farklı konu başlıklarıyla girip çıktığımız bir hususta yorumunu almak istiyorum. Çocuklarla ve gençlerle iletişim noktalarımız. Ama biraz daha netleştireyim. Yetişkinlerin kullandığı bu ben senin yaşındayken <laughs> yaklaşımı çocukları ve gençleri sence nasıl etkiliyor?
<clears throat> Şimdi aslında çocuğun, gencin gerçekten onu büyütenlerin ya da onu eğitenlerin, onu yanında durmaya çalışanların kendi yaşındayken neler yaptığını aslında merak ediyor çocuklar.
Hı hı, hı
Buradaki arıza noktamız bu lafı nerede, hangi durumda söylediğimizle belirleniyor. Ders vermek için, öğüt vermek için sen yanlış yapıyorsun, bak ben böyle yapmıştım, benimki doğru demek, bunu dikte etmek için başlıyorsak bu lafla çocuğun çok haklı olarak bütün kabloları yanıyor.
hı,
Haklı. Çünkü bundan 20 yıl öncenin, 40-30 yıl öncenin insanının büyüme koşullarıyla bugünkü çocuğun büyüme koşulları aynı mı? Arasında dağlar kadar fark var. Ben büyüdüğüm zaman telefon, Samsun'daki akrabalarımıza telefon yazdırırdık. 2 saat, 3 saat sonra telefon bağlanırdı. Bugünün çocuğuna bunu anlattığın zaman zaten gözleri yuvalarından dışarı uğruyor. İnsan mıyız diye bize bakıyor ve anlamaya çalışıyor.
hı hı, hı hı.
Şimdi bu kadar farklı iki kuşağın hangi noktalarda birbirinin deneyimini dinlemesi gerektiğini başka türlü düşünmeliyiz. Yoksa ben hayatımdaki pek çok çocuğa onların yaşlarında ne yaptığımı, hangi konularda başıma neler geldiğini, nasıl deneyimler edindiğimi çok sıklıkla anlatırım. Ama ben hiçbirinden "Aman bu yine başladı" diye bir tepki duymuyorum. Çünkü benim onları anlatma nedenim onların kafasından aşağı bir şeyleri geçirmek, bir şeyleri öğretmek, nasihat vermek falan değil. Benim nasıl bir insan olduğumu biraz daha anlayabilmeleri için de anlatıyorum.
Evet. Hı hı.
Bu bir tür kendini ifade etme biçimi aslında.
Bir deneyim aktarımı da aslında.
Deneyim aktarımı.
Evet. Evet.
Çünkü koşullar ne kadar farklı olursa olsun insanların darlık, zorluk, adil olmayan durumlar, eşitsizlikler, zorbalıklar ya da sevinçler, aşklar, bütün bu insani durumlar üzerine yaşadıkları da vermeye çalıştıkları tepkiler de ortak aslında.
Hı hı, hı hı,
Sen nasıl yapmıştın, sen nasıl baş etmiştin sorusunu çocuğun, gencin sorabilmesi çok kıymetli.
hı hı, hı hı,
Bunun zaten cevabında şey lafı yok. Ben senin yaşındayken diye başlamazsın.
hı hı.
Ya benim başıma böyle şeyler gelmişti diye anlatırsın.
Hı
Ben böyle aşık olmuştum ilk ya da ben okul yıllarında bunlardan çok çektim diye anlatırsın.
hı.
Ya da ben de dersin.
Hı hı.
Aa, bu benim başıma hiç gelmemişti dersin. Yani müthiş karşılıklı bir empati bahçesi kurarsın çocukla.
Kesinlikle.
Ben böyle bakıyorum ama yoksa hani kodumu oturturum gibilerden yetişkince bir nasihat ortamı yaratmak hakikaten çocukları çok ceza gibi geliyor artık. Yani hiç hak etmiyorlar böyle bir şeyi.
O zaman kapanışı her hafta olduğu gibi yine renkli bir soruyla yapalım diyorum. Hayalimizi kuralım. Senin yol yapmayı sevdiğini biliyorum. Uzun bir yola çıkılacak. Bir, çıkalım.
Çıkalım.
Nereye gitmek istersin? Önce bunu sorayım. Ve sen direksiyondasın tabii ki. Ve yanında bir de yol arkadaşın var. O yol arkadaşı kim olmalı? Uzun bir yola gidiyoruz.
Uzun yol. 3 yıldır tatil yapmamış bir insan olarak uzun yol fikrim biraz bulanıklaştı. Ama Ayvalık'a da gitmek istiyorum, Malatya'ya da gitmek istiyorum, Van'a da gitmek istiyorum, Hatay'a da gitmek istiyorum. Çok çeşitli yerlere gitmek istiyorum yine.
Uzun bir tur olabilir.
Hepsi birden olmamalı. Ama diyelim ki araca kimi yol arkadaşı olarak davet edeceğim?
Evet.
Aslında yeğenlerimi götürmek istiyorum bana yol arkadaşlığı etsinler diye. Çünkü ben onlarla eğlenmeyi ve onlarla farklı şeyleri keşfetmeyi, o gözüme çarpmayan, dikkatimi çekmeyen bir sürü konuda onlar sayesinde öğrenmeyi, düşünmeyi çok seven bir insanım.
Hı hı.
Benim hayatıma müthiş bir altın çağ armağan ettiler.
Hı hı.
Dolayısıyla sanıyorum biri 30'larını geçmiş, biri 20'lerinin başında sevgili yeğenlerimi arabaya co-pilot olarak mutlaka davet etmek istiyorum.
Oh.
Ama bir de <clears throat>
O zaman buradan Alara ve Naz'a sevgiler diyelim.
evet, Alara Beykan ve Naz Beykan'a sevgilerimi iletiyorum. Ama bir de onların nasıl olsa arka koltuğu da doldurdum. Arka koltukta bir tane boş yerim var. 3 kişi uzun yolda sıkışır.
Hı hı.
Oraya bir tane isim davet etmek istiyorum. Belki artık yaşamayan bir isim o ama bana Türkiye'yi, Anadolu'yu, mesleğimi, arkeoloji mesleğimi ve bugünkü insanı inşa etmemi sağlayan çok özel isimlerden bir tanesi. Sanıyorum Azra Erhat'ı davet ederdim.
O da gelsin.
Oy.
Onun sesleriyle bazen mitoloji okuyalım, bazen şiir okuyalım. O arabada mutlaka olsun isterdim. Yani bir kadınlar turu yapardım.
Evet.
Çok da eğlenirdik.
Harika bir kadro oldu.
<laughs> Sağ ol.
Teşekkür ederiz bu güzel cevap için de. O zaman 11. bölümümüzü burada noktalıyoruz. Haftaya yeniden buluşmak üzere diyelim.
Peki.
Hoşça kalın.
Hoşça kal.